Evet, programımız kayda başladı. Evet, kimlerle biz ilişki halindeyiz? Tabii ki öncelikle insanlarla ve hayvanlarla, hatta cansız varlıklarla bile ilişkilerimiz sürekli kuruluyor. Enerjisel anlamda tüm bu varlıklarla, canlı ve cansız tüm varlıklarla bir bağımız oluşuyor ister istemez hayatın içerisinde. Hatta kedi köpeğimizden bile ayrılmak çok zor gelir bazen çoğu zaman insanlara. Öncelikle sevmek için eve alırsınız ama ailenizden bir parça olur. Ondan ayrılamazsınız bir süre sonra, size zor gelir. Bazen evinizdeki bir eşyaya bile bağlanırsınız. Bazen oturma odasına girdiğinizde sürekli orada oturduğunuz bir koltuğunuz vardır. Belki bir kanepeniz vardır. Orayı çok seversiniz. Orayla bir bağ oluşturursunuz. Başka yere oturmak istemezsiniz. Oraya, oranın size ait olduğunu düşünürsünüz. Hatta sizin enerjiniz oraya o kadar yansır ki başkaları bile burası işte Önder hocamın koltuğu, Latife hocamın e, kanepesi diyerek adlandırır ve oralara oturmazlar. İşte bu babamızın koltuğu, bu annemizin koltuğu derler. Oralara oturmak istemezler. Neden istemezler? Çünkü sizin enerjiniz oraya yansımıştır. Artık sürekli siz orada otura otura o enerjinizi, o eşyaya bile, cansız varlığa bile vermişsinizdir. İşte o yüzden e, cansız varlıklarda bile bu kadar etkisi olan bir e, iletişimin, bir bağın canlı varlıklar üzerindeki etkisi tartışılamaz. Hayatımıza giren herkesle ilişki kurarız ve herkesle bağımız oluşur arkadaşlar. Çok ilginçtir. Bazen tam, e, çok samimi olmasak bile o insanlarla ister istemez bir bağ oluştururuz. Bu bağ nasıl bir bağ? Tabii ki enerjisel bir bağ. Yani bazen dersiniz ya işte bu kişinin enerjisi bana çok iyi geldi. Onunla samimiyet oluşturursunuz. Bazen de dersiniz ki ben bu kişinin enerjisini hiç sevmedim. Ne yaparsınız? Ondan uzak durmayı tercih edersiniz. Kısa tabii ilişkilerde bu şekilde. Bir de uzun soluklu ilişkiler var. Nasıl? İşte sevgilimiz, geçmişteki sevgililerimiz, ilişkilerimiz, arkadaşlarımız veya eşimiz, ayrıldığımız eşimiz fark etmiyor. Herkesle bir bağ kuruyoruz. Siz istemeseniz de bu bağ kurulur. Çünkü aynı ortamdasınız, bir şeyler paylaşıyorsunuz ve uzun süreli ilişkiler oldukları için bunlar, siz bu bağı kurmak zorundasınız ve kuruyorsunuz da. Peki ne zararı var? Tabii ki iyi olursa bir zararı yok bu bağ kurmanın. Ama eğer negatif, sizin üzerinize negatif bir etkisi varsa o zaman elbette ki e, size zararı dokunacaktır. Peki bağ kesmede biz ne yapıyoruz?
Tüm ilişkiyi kesmiyoruz arkadaşlar. Negatif ilişkileri kesiyoruz özellikle. Buraya dikkat etmek lazım. Çünkü bağ kesmeden korkan insanlar da var. Yani birçok çalışmada e, karşılaşıyoruz. Hocam bağ keseceğim de ben tamamen bağımı kesmek istemiyorum diyorlar. Tabii ki tamamen kesmek zorunda değilsiniz. Biz size tamamen hayatınızdan sonsuza dek çıkartın hiçbir şekilde e, göremeyeceksiniz veya düşünemeyeceksiniz demiyoruz. Sizin o kişiden, o kişiyle kurulmuş olan negatif bağlarınızı kesmeye çalışıyoruz. Ve o bağlar kesildiği zaman zaten siz kalben uzaklaşıyorsunuz. Şimdi bağ nasıl kurulur arkadaşlar? İki insan arasındaki bağ nasıl kurulur? Kalpten kalbe kurulur. Ne olur o zaman? Kalp çakrasından diğer insanın kalp çakrasına bir bağ kurulduğu zaman bu sevgi bağı olur. Peki bunun ne zararı vardır? Bunun bir zararı yoktur. Bu pozitif bir bağdır. Pozitif bağların insan üzerinde negatif bir etkisi olmaz. Tam tersi daha çok sevgiyi getirir ve anlayışı hoşgörü, hoşgörüyü getirir beraberinde. Peki biz negatif bağlarımızı nasıl kuruyoruz? İşte zaman içerisinde yaşadığımız olaylar bu kişilerle bizim negatif bağ oluşmasını sağlıyor. O zaman kalp bağı, yani o kurulan pozitif bağ zayıflıyor. Ne yapıyoruz? Negatif bağ kuruyoruz. Negatif bağı nereden kuruyoruz? Pozitif bağı kalp enerjisinden, yani kalp çakrasından kuruyorsak negatif bağı da hemen kalp çakrasının, görüyor musunuz? Şöyle göstereyim. Kalp çakrasının altındaki bir altındaki çakrada, solar çakramızda biz ne yapıyoruz? Negatif bağları oluşturuyoruz karşı tarafla. O zaman bizim keseceğimiz bağ hangi bağ? Buradaki solar çakramızdan karşı taraftaki solar çakraya oluşturduğumuz e, bağı kesiyoruz biz, negatif bağı. Bunun ikisini karıştırmamamız lazım. Öncelikle bunu çok iyi anlamamız gerekir. Peki bize negatif bağ oluşturan kimselerde hangi özellikler vardır? Bu kişiler, nasıl tanırız bu kişileri? Bu kişiler istismarcıdır. Manipülasyonu çok yaparlar. Özellikle narsist kişilik sahibidirler. Yani narsist kişilikler ne yaparlar? Sizin üzerinize manipülasyon oluşturmaya çalışırlar ve sizi sömürmeye çalışırlar bir vampir gibi. Duygularınızla oynarlar e, ve sizin bütün dünyanızı alt üst ederler. Siz buna izin verirseniz tabii ki. İkincisi cinsel istismarcılar. Bunlar da çok fazla sizi e, suistimal eden kişilerdir. Sonra psikolojik istismarcılar, psikolojik baskı yapanlar da vardır çaktırmadan. Aynı zamanda bu kişilerden en çok rastladığımız eski sevgililer ne oluyor veya eski eşler. Cinsel partneriniz ve zorbalar bu e, tanımlamalara giren kişilerdir.
Peki negatif bağlara sahip olursanız karşıdaki kişiyle sizde nasıl bir etki bırakır? Yeni hayatınıza başlayamazsınız arkadaşlar bir defa. Çünkü sürekli geçmişte bağlanmışsınız. Bir zincir düşünün ayağınızda. İleri gitmek istiyorsunuz ama gidemiyorsunuz. Sürekli siz bir yerden bağlısınız ve ilerleyemiyorsunuz. O zaman o zinciri koparacaksınız ki ileriye doğru adım atabilirsin, at, atabilirsiniz. Yeni ilişkiler kurmakta zorlanırsınız. Evet, ne olur? Sürekli böyle bir negatif bağ varsa birileriyle ve bu bağı siz kesemiyorsanız yeni ilişkiler de kuramazsınız. Hocam diyor boşandım ben, beş yıl oldu. Hala yeni bir ilişkiye adapte olamıyorum. Veya işte sevgilimden ayrıldım, işte iki yıl oldu ama bir türlü bir başkasını sevemiyorum. E sevemezsin. Neden? Çünkü senin ilişkin aslında bitmedi, devam ediyor. E, negatif de olsa bir bağın var ve bu bağları sonlandırmadığın için, karşı tarafla bu bağları kesmediğin için yeni ilişkilere adım atamıyorsun. Yani bir de bu bağları kesmediğiniz sürece toksit ilişkilerle karşılaşırsınız. Evet, geçmişte yaşamışsınız bir ilişki ve sonlandırmışsınız ya da sonlandırdığınızı düşünüyorsunuz ama bir türlü üzerinizden atamadığınız bir ilişki var ve bağları kesmediğiniz için de yeni ilişkileriniz de sürekli o eski ilişki gibi toksit hale geliyor bir süre sonra. Hocam evet, benim her ilişkim bir süre sonra toksitleniyor. Yani bana zarar veriyor. Ee, bir türlü sağlam ve sağlıklı bir ilişkiye adım atamıyorum. Neden atamıyorsun? Çünkü geçmişte bağlantın devam ediyor. Peki sadece geçmiş mi arkadaşlar? Şu anda da ilişkiyi kesmek zorunda olduğumuz kimseler yok mu? Var. Hatta şu anda evli olduğunuz, hatta ilişkide olduğunuz kişilerle bile bağ kesme çalışması yapabilirsiniz. Yani illa da eskiden ya da geriden gelmesi şart değil, geçmişte kalmış olması şart değil. Nasıl? Neden keseriz peki şu anda ilişkide olduğumuz, örnek veriyorum eşimizi? Çünkü eşinizle bazı şeyler, ilişkileriniz yürümüyordur, yolunda gitmiyordur. Ve artık sizin aranızda biraz önce bahsettiğim gibi solar e, çakranızdan, e, solar plexus çakranızdan oluşan ve karşı tarafa kurulan bir negatif bağ vardır. Beraber yaşasanız da bu bağ devam ediyordur ve bu bağı kesmeniz gerekiyor. Bu bağı kesmezseniz şu anda birlikte olduğunuz eşiniz, çocuğunuz, anneniz, babanız her kim olursa olsun onlarla da sağlıklı bir ilişki yaşayamazsınız. Bu hata yapılıyor. Hocam illa geçmişten mi olması? Ama hayır, geçmişte olması gerekmiyor. Şu anda hayatınızda olan iş arkadaşınız, Sadece aileniz de değil, iş yerindeki bir arkadaşınız, patronunuz, müdürünüz, amiriniz, her kim olursa olsun, eğer bir sorun yaşıyorsanız siz onunla demek ki negatif bir bağ kurmuşsunuz. Ve bu bağı da kesmeniz lazım ki o ilişkiniz olumlu sonuç versin veya ilişkiniz daha pozitif bir hal alsın. Peki e, nasıl hissederiz? Enerjiniz düşüktür arkadaşlar. Yani eğer sizin negatif birisinden etkileniyorsanız, e, negatif bir bağ kurmuşsanız ne olur? Enerjiniz düşüktür, kendinizi iyi hissetmezsiniz. Genellikle depresif bir e, hal olur ve sürekli üzüntü halinde olursunuz. Karar vermekte zorlanırsınız. Yani yeni ilişkiler, yeni işler fark etmez. Hangi konuda olursanız olun bir kararsızlık hali sizde sürekli olur. Bir de takıntı olur. E, hem geçmişteki o kişiyi unutamadığınızdan dolayı, geleceğe de adım atamadığınızdan dolayı acaba bırakmasa mıydım, işte onu terk etmese miydim, tekrardan kazanabilir miyim gibi düşünceler ve takıntılar sizde oluşur. O yüzden bu takıntılar da varsa demek ki sizde negatif bir bağ vardır ve bunu kesmeniz lazım. Bağışıklık sisteminiz fiziksel olarak söylüyorum ve ruhsal anlamda da söylüyorum. Ne olur? Seviyeniz düşük olur. Ee, bir de bağımlılıklarınız artar. Nasıl bağımlılıklarınız artar? İşte alkol, uyuşturucu gibi madde bağımlılıkları artar bu dönemde, sigara gibi. O yüzden eğer tüm bu belirtiler sizde varsa siz de bağımlı bir insansınız, negatif bağımlı bir insansınız ve bu bağları kesmek zorundasınız. Evet, buraya kadar sorusu olan var mı? Bağ kesmenin ne demek olduğunu kısaca anlatmaya çalıştım. Buraya kadar bu konuda anlattığım yere kadar olan yerde soru varsa alayım, yoksa devam edeceğiz. Evet, peki bağ kesme çalışması kendi kendimize yapabilir miyiz? Soru böyle geliyor genelde. Evet, kendi kendinize yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir sakıncası yok. Ama tabii ki bunu bir uzman eşliğinde yaparsanız doğru kelimeleri ve doğru cümleleri kurabilirsiniz ve daha etkili bir sonuç alabilirsiniz. Şimdi e, biz de yapıyoruz kendi kendimize ama o cümleleri birazdan örnekte göstereceğiz size meditasyon yaparken. O cümleleri kurmakta zorlanıyor arkadaşlarımız. E, hocam işte tam böyle karşıma alıyorum o kişiyi, ne diyeceğim bilemiyorum, dilim tutuluyor diyor. İşte o cümleleri kurabilmek ve o enerji alanına girebilmek için de sizin o kelimeleri, o cümle kalıplarını çok iyi bilmeniz lazım. Hatta hipnotik dil kalıplarını da kullanan bir uzmanla çalışırsanız bağ kesmeyi çok daha etkili sonuçlar alabilirsiniz. Çünkü o cümle kalıpları can alıcıdır. Birkaç tanesinin örneğini vereceğiz zaten meditasyon sırasında. Onları da not alabilirsiniz kullandığımız kelimeleri.
Tabii kişiye özel çalışmak çok farklı. Şimdi burada genel bir çalışma yapacağız. Fakat sizin e, çalışmalarınız e, kişiye özel olmalı. Mesela benimle çalıştığınız zaman ben önce ben danışanımı alıyorum. Ne istediğini öğreniyorum. Hayattan beklentisini öğreniyoruz. O kişiyle yaşadıkları problemleri e, dinliyoruz, analiz ediyoruz, not alıyoruz. Ondan sonra biz bu bağ kesme ritüeline ya da meditasyonuna adım atıyoruz. Ve kendisi de buna e, bunu kabul etmesi lazım. Kabul etmezse sıkıntı oluyor. Çünkü eksik kalıyor. Hiçbir ritüel karşı tarafın rızası olmadan yapılmaz. Siz de yapmayın arkadaşlar. Kimse karşı taraftan izin almadan herhangi bir iki kişi arasında bağ kesme çalışması yapmayın. Kabul etmesi şart. Zaten kabul etmezse o bağ hiçbir zaman kesilmez, kesemezsiniz. Tek taraflı yapabilirsiniz. Yani sizin istediğiniz e, bir kişiyle size ait bir yaşam olduğu için o istese de istemese de aranızdaki bağı kesebilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Ama farklı iki kişi, yani sizin haricinizdeki iki kişi arasındaki bağı kesemezsiniz. Yani iki arkadaşınızın, örnek veriyorum, ya da komşunuzun e, aranız arasındaki bağı kesmek isterseniz izin almadan bu çalışmayı yapamazsınız. Yapsanız da bir sonuç alamazsınız. Boşuna uğraşmış olursunuz. O yüzden e, kişilerin rızası burada çok önemli bir durum teşkil ediyor. E, bu yüzden uzmanla çalışmak önemli ama kendiniz de kısmen bu çalışmaları yapabilirsiniz. Ne kadar sıklıkla yapabilirsiniz? Hiçbir e, sınırlama yok arkadaşlar. Hayatınızdaki tüm kişilerle her gün, e, ben ama bir kişi tavsiye ediyorum. Yani e, günlük bir kişiyle en azından e, bağınızı kesin. Yani sizin hayatınıza sizi etkileyen, olumsuz etkileyen en az bir kişiyle her gün bağınızı kesin. Bir kişiyi kurban edin yani diğer e, tabirle. Kim olursa olsun bu, illa kötü birisi olması gerekmez. Biraz önce de bahsettiğim gibi aileden biri olabilir, çevrenizden, iş yerinizden, her kim olursa olsun. Bunları sırasıyla her gün birisiyle bağınızı kesin arkadaşlar. Eğer evet sizi o anda ve şu anda çok etkileyen, e, öne çıkan bir kişi olabilir. Onunla daha çok çalışma yapabilirsiniz. E, en çok hani bu konuda eski ilişkilerden geldiği için bu konuda onu öne almak isterseniz onu öne alın. İşte sizi etkileyen şahıs kimse öncelikle onu ele alıp onunla bağ kesme çalışmasını her gün yapın bitinceye kadar. Bittiğini anlarsınız zaten çünkü rahatlarsınız. Bazen bir tek seansta sonuç veriyor. Bazense Günler boyu, haftalar boyu bu çalışmayı yapmanız gerekiyor. Bu aranızdaki negatif bağın ne kadar güçlü olup olmadığına bağlı bir durum söz konusu. Bir de o seans sırasında kullandığınız e, cümle kalıplarının ne kadar doğru olduğunu ve nokta atışı olup olmadığı konusunda e, bir e, tecrübe edinmeniz gerekiyor ki o kelimeleri doğru kullanıp bu bağı da doğru kesesiniz. O yüzden e, bu çalışmayı düzgünce yapın. Bugün e, örnekte göreceksiniz. Siz de kendinize uyarlarsınız o çalışmayı. Toplu da yapılabilir. E, bunun da bir yolu var. E, toplu bağ kesme çalışması da yapılabilir. O da şu şekilde yapılır arkadaşlar. E, hayatınıza giren ve sizi olumsuz etkileyen bütün insanları bir yere davet edip orada bu insanlara karşı söylemek istediğiniz, haykırmak istediğiniz, içinizden gelen ne varsa hepsiyle tek tek veya toplu halde bu cümleleri kullanıp vedalaşabilirsiniz de. Ama biz bugünkü çalışmamızda e, toplu değil, sadece bir kişi karşısında nasıl bağ kesme çalışması yapabiliriz onu göreceğiz. Evet, anlaşılmayan başka bir nokta var mı? Evet, yoksa devam edelim arkadaşlar. Ee, süremize de bakayım bir taraftan. Tamam, daha varmış. Ee, burada sorular ben bir bakayım, eğer yazılı soru gelmişse oradan bakalım. Evet. Sormuş zaten Tuğçe Hocam, toplu bağ kesme yapılır mı? Onun cevabını vermiş olduk. Evet, birden fazla kişiyle aynı anda bağ kesme çalışması yapılabilir. Evet, vefat eden kişilerle de bağ kesme, bağ kesme çalışması yapabiliriz arkadaşlar. Hiç fark etmiyor. Ee, bu ölmüş olması veya yaşıyor olması fark etmeksizin bağ kesme çalışması yapılabilir. Ölmüş, evet Zeynep Hocam ölmüş annemle kesebilir miyiz demiş. Evet, kesebilirsiniz. Bazı uzmanlarımız aileden işte anne babayla veya çocukla bağ kesmeyin diyor ama oradaki kesmeyindeki kasıt arkadaşlar pozitif bağları da kesiyorlar yanlışlıkla. O bağları kesmemekten kastediyorlar. O yüzden de çocuklarınızla da olsa, eşinizle de olsa, anne babanızla da olsa negatif bağları kesmenizde herhangi bir zarar yok. Evet. Ee, Deniz Hocam zamanımız var herhalde. Ee, biraz yavaş yavaş.
Hocam şöyle şöyle bir şey yapabiliriz ama meditasyon yapacağımız için sohbet kısmını yapalım. Aynı linkten girip çıkış yapalım tekrar. Yani çıkış yapıp giriş yaparsak süremizi daha verimli kullanırız.
Hı hı. Evet. Tamam hocam. Şu an ne kadarımız, kaç dakikamız görünüyor?
Bakıyorum hemen. Yani yaklaşık on on iki dakikamız var. O sebeple bir on dakika daha sormak istediği bir şey varsa arkadaşlarımız sorsunlar.
Evet. Tabii ki olur. O zaman biraz soru cevap yapalım. E, çünkü negatif bağlarla ilgili burada yine aileyle ilgili sormuşlar. Evet, aile, aileyle kesmekte bir zarar yok arkadaşlar. Ama sadece negatif bağlarımızı kesiyoruz. Çünkü çocuklarımız ve anne babamız yani atalarımız e, bize birer armağandır. Onlarla bu bağları kesmemiz doğru olmaz. Ondan sonra ilişkileriniz olumsuz etkilenir. E, negatif anlamda sizi etkileyen ne varsa o e, durumda keserseniz bu sefer e, bazı konuların kendiliğinden zaten size olumlu olarak geri döndüğünü göreceksiniz. E, çünkü bir ömür boyu o annenizin, babanızın veya atalardan gelen o negatif etkilerin sizi rahatsız ettiğini ve sırtınızda yük olarak taşımak zorunda kaldığınızı hissediyorsunuz. O yüzden de o bağların kesilmesi sizi rahatlatacaktır. Bu şöyle bir duruma benzer. Ee, siz sırtınıza bir yük almışsınız arkadaşlar ve asansöre binmişsiniz ve asansörde o yükü yere koymak yerine sürekli o sırtınızda taşımaya devam ediyorsunuz. Halbuki yukarıya zaten asansör çıkartıyor sizi. O yükünüzü bıraksanız rahatlayacaksınız ama bırakmamayı tercih ediyorsunuz. İşte bağ kesme çalışmasıyla da bu yükünüzü alıyorsunuz, rahatlıyorsunuz. Evet, bir soru var galiba. Yusra Hocam'dan alayım.
Evet.
Yusra Hocam.
Yusra hocam var.
Hocam.
Hayırlı akşamlar. Çok keyifli bir yayın. Çok teşekkür ederiz. Elinize sağlık hocam.
Teşekkür ederim Yusra Hocam. Ankara'ya selamlar. Buyurun.
Aleykümselam hocam. Hocam, e, şimdi duyguyla bağ kesme. Yani şöyle çalışmalar yapıldığını duyuyorum. İşte endişeyle bağ kesme, korkuyla bağ kesme gibi. Yani bütün hayatımızdaki korkuyu atamayacağımıza göre aile dizimlerinde de bağ kesme çalışmalarında da böyle çalışmalar yapıyorlar diye duyuyorum. Bu konuyla ilgili sizin yargınız, sizin çalışmalarınız var mı?
Hocam evet yapılabilir ama e, gerek yok. Gerek var mı derseniz gerek yok. Çünkü zaten negatif bağları kestiğiniz zaman tüm olumsuz duyguları ne varsa bunun içerisinde korku, manipülasyon, endişe, kaygı her ne varsa hepsini kesmiş oluyorsunuz. E, o, o yüzden ayrıca hani bir duygu için çalışmanıza gerek yok. Mesela babanız size e, korku vermiştir zamanında, bir korku duygusu yaşamışsınızdır babanızla ilgili. Bunu kesmek istiyorsunuz ama sadece korku duygusunu kesmenize gerek yok. Belki başka duygular da vardır için içerisinde bilemediğiniz. Siz korku dolayı zannediyorsunuz ama başka duygular vardır ya da ismini, teşhisi yanlış koymuş da olabilirsiniz.
Hı hı. Ben de tam, evet, ben de
O yüzden e, e, ne varsa negatif duyguları kesmeye niyet ederseniz daha doğru olur.
edemediğimiz.
Tamam. Hocam ben de şöyle düşündüm bu konuyla ilgili. Ee, nereden geldiğini bilmediğimiz bağlarımız var ya. Şimdi bir kuşak, iki kuşak filan. Yani bazen e, bilmediğimiz bir amcamız var mesela.
Evet.
Bilmediğimiz bir hatta kardeşimiz var. Ee, bilmediğimiz kardeşi olan birçok insan tanıyoruz. Kardeşiyle bağını bilmiyor yani mesela. O yüzden hani bu konuyla ilgili böyle bir kararsız kaldım.
Evet. Yani çalışması yapacağınız kişileri bilmeniz lazım ama tabii ki bilmediğiniz bir kişiyle.
Yani kendi de kendi de bilmiyor bir kardeşi olduğunu, bir amcası olduğunu.
Hocam, hocam burada ben gireyim isterseniz devreye. Yani Yusra hocam burada biraz bilinçaltı kayıtları da devreye giriyor aslında. Bilinçaltı kayıtları devreye girdiği için regresyon temeli de var. Yani bunu aslında bağ kesme olarak değil, e, var olan duyguyu dönüştürme olarak yapmak daha doğru. Bağ kesme biraz daha farklı bir durum. Bağ kesme direkt hani e, kişilerle, yani birisiyle yaşanan bir duyguyu hedefliyor. Şimdi bildiğimiz veya bilmediğimiz duygular var üzerimizde. Ne yapıyoruz? Bildiğimiz bir duyguysa zaten bildiğimiz noktaya odaklanıyoruz ve onu alıp dönüştürüyoruz. Bilmediğimiz bir duyguysa, yani var olan bir korkum var ama ben bunun kaynağına e, erişemiyorsam da e, bunu biraz regresyon temelli ya da bilinçaltı e, çalışmasıyla dönüştürebiliriz. Duygumuza e, hani görsel olarak bir hayvan e, olarak e, bir imajine edip onun altında e, devam ederek çalışmalar var. İnşallah ilerleyen zamanlarda buna benzer çalışmalar da yapacağız.
Çok teşekkürler Deniz Hocam. Ben de sizin konuyla ilgili e, bilgilerinizi ve tecrübelerinizi dinlemekten çok keyif aldım. Önder Hocam çok keyifli bir yayın. Çok teşekkür ederim engin bilgileriniz için.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun katkıda bulunduğunuz için.
Kabul ederim sizlere de.
Çok teşekkür
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
ederim. E, hoca, hocam siz geçmeden ben söyleyeyim arkadaşlar, e, süremiz kısıtlı. Kapandığı zaman aynı linkten tekrar giriş yapacağız. E, bilginiz olsun. Hani e, çünkü süresi dolduğu an kapanacak. Yeni girişimizde de hocamız meditasyonu yaptırsın.
Evet. E, meditasyon bir Nodira isimli bir arkadaşımız galiba bir soru sormak istiyor.
Evet, yeni soruyu alalım hocam. Heh, pardon.
Onun da sorusunu alalım.
Evet hocam merhaba.
Merhabalar hocam.
Yani bilgileriniz çok güzeldi.
İsminiz
Çok teşekkür ederim.
rica ederim. İsminizi de öğrenebilir miyiz hocam? Nodira yazıyor ama.
Nadire, Nadire.
Ha, Nadire. Pardon. <laughs>
Nadire.
Evet,
Bir Nadire okuyoruz.
<laughs> Nadire.
Nadire yazıyormuş hocam.
Tamam.
Nadire.
Merhabalar hocam.
<laughs> Tamam.
Hocam e, mesela eski kocamız hani on beş sene on altı sene olmuş.
Buyurun.
Çocuğumuz var. Ortada bir tane çocuk var. Onunla bağ kesme yapabiliyor muyuz?
Nasıl hocam? Vefat eden bir çocuk mu? Tam soruyu anlayamadım.
Vefat etmedi. Yok. Koca var bir tane. <laughs> Ortada bir tane çocuğum var mesela. Boşanmışım. on altı sene olmuş mesela. Onunla bağ kesme yapabiliyor muyum?
Kocanızla mı, çocukla mı?
Kocamla.
Tabii kesebilirsiniz hocam.
Hani kesiyorum değil mi?
Hiç fark etmez. Üzerinden ne kadar zaman geçtiği hiç önemli değil. Ee,
Ortada çocuk olması da önemli değil. Değil mi yani?
hayır, hiç önemli, hiç önemli değil.
Bir tane çocuk.
Hocam siz çocukla bir bağ kesmiyorsunuz orada. Eski eşinizle kesiyorsunuz. Hatta eski eşinizle de negatif bağları kesiyorsunuz.
Ha, tamam.
Evet, demek ki sizi olumsuz etkiliyor ki bunu hissediyorsunuz. Ve bu bağı da kesmediğiniz sürece rahat edemezsiniz.
Evet.
Bu bağı keserseniz rahatlarsınız hocam. Yani beş sene, on sene, yirmi sene, elli sene fark etmez. Kaç sene geçerse geçsin bu bağı kesmekte yarar var. Hatta dedik ya, ölmüş olsa bile o bağı keserseniz size faydası olur.
Teşekkür ederim hocam.
Rica ederiz. Evet, o zaman var mı başka soru programımızın ilk bölümünde? Bağ kesmeyi biraz mantıksal anlamda anladık herhalde. Enerji bağı arkadaşlar ve ilişkide ilişki kurduğumuz insanlarla oluşan negatif enerji bağlarını kesmeye biz e, bağ kesme diyoruz. Ve bu bağ kesmenin sonucunda da yeni hayatımıza daha adaptasyon olmuş bir şekilde devam edebiliyoruz. Ve yeni ilişkilerimizde, yeni iş hayatımızda e, her türlü girişimde bulunmaya kendimizi hazır hissediyoruz ve daha sağlıklı bir ilişkiye adım atmak için de bağ kesmek gerekir. Geçmişteki tüm bizi negatif etkileyen insanlarla. Bunu dediğim gibi toplu halde de yapabilirsiniz. Onu da inşallah bir başka programda toplu halde bağ kesme çalışması nasıl yapılır? Onu da göreceğiz, birlikte yaparız. Ama burada bir kişiyle sadece bağımızı nasıl keseriz? Onun çalışmasını ve meditasyonunu yapacağız birazdan. O yüzden rahatlayın. Şimdi bir hemen bir yayınımızı kapatalım. Arkasına aynı linkten tekrardan girelim. Bir bardak su alın yanınıza. E, rahatlayın. Rahat bir yere geçin. Sizi rahatsız edecek tüm e, faktörlerden arının. Çocuklarınızı biraz müsaade isteyin. Eşlerinizden biraz müsaade isteyin. Sizleri rahatsız etmesinler meditasyon sırasında. E, rahat olacağınız, ister yatarak, ister oturarak hiç fark etmez. Ama benim sesimi duyun mutlaka. Sizi görmek zorunda değilim. Hatta ben de siz etkilenmeyin diye e, sonra meditasyona geçtiğimde kendi görüntümü kapatacağım. Sadece sesimi duyacaksınız. O yüzden sesime adapte olup e, Ona göre e, gerekenleri yaparsanız bir bağ kesmeyi de sizinle birlikte yapmış oluruz. Bu arada sizler de bağ keseceğiniz kişiyi düşünün. Sizi en çok rahatsız eden, sizi sürekli sorgulatan ve hayatınıza olumsuz etki eden kim varsa onu bulun. E, o her kimse biraz sonra bizim misafirimiz olsun. Birlikte onun bağlarını keseceğiz. O yüzden şimdi bir ara veriyoruz. Arada değil, hemen geri bağlanacağız. Tekrar gelin arkadaşlar. Burada bir sonlandıralım. İkinci bölümünde görüşmek üzere.